Hepinize sevgiler arkadaşlar. on sekiz yirmi dört Ekim haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim. Ee, aslında oldukça hızlı bir haftaya giriş yapıyoruz ve e, belki de çok uzun zamandır beklediğimiz iyi haberleri de alabileceğimiz ama bunun yanı sıra biraz mücadeleci olacağımız da bir hafta gibi gözüküyor. İyi haber ne arkadaşlar? Zaten birkaç haftadır üzerinde sıklıkla duruyoruz. E, halen retro pozisyonda olan Merkür ve Jüpiter finans gezegeni e, bu hafta itibariyle retrolarını bitiriyor ve ileri hareketine başlıyor arkadaşlar. Bu gerçekten e, iyi bir haber diyebilirim. E, Merkür Terazi burcundaydı içinde bulunduğumuz süreçte ve son üç haftadır retro pozisyondaydı. Merkür'ün pazartesi günü normale dönmesiyle birlikte artık iletişimlerimizdeki o tıkanmaların önünün açılmasını bekleyebiliriz. Diğer taraftan işte elektroniklerle alakalı olan sorunlar dedik. İş başvurularında bulunmayalım, aman yeni bir şeylere başlamayalım, imza atmayalım demiştik. Şimdi onların hepsini yapabilecek duruma geliyoruz arkadaşlar. Terazi burcu olması sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilik konuları, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen bir alanda olduğunu gösteriyor Merkür'ün. Dolayısıyla belki de sürümcemede kalan ikili ilişkiler, aşk meşk konuları, belki ticari anlamda ortaklıklar, iş veya kariyer fırsatları konusunda bazı tıkanmalar yaşadıysanız da şimdi artık Merkür'ün düzelmesiyle birlikte buralarda toparlanma bekleyebiliriz. Jüpiter ise Kova burcundaydı. Burası sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarını ifade eden bir alan arkadaşlar. Dolayısıyla hani her şeyi bir kenara bırakırsak Jüpiter zaten finansı temsil eden gezegen ve Jüpiter'in ileri harekete başlamasıyla birlikte parasal anlamda genel olarak, yani finansal anlamda zorlandığımız konularda artık daha kolay ve rahat akışlar, istediğimiz rahatlama veya beklediğimiz bir takım gelişmelerin finansal anlamda karşımıza çıkmasını bekleyebiliriz. Diğer taraftan sosyal çevrenizde yeni gruplara dahil olmak, çevrenizi genişletmek ya da aklınızdaki iş ve projeleri tanışacağınız yeni insanlarla birlikte belki de para kazanabileceğiniz bir ortaklığa dönüştürebilmek yönünde de oldukça destekleyici ve güzel açıların olduğunu da söyleyebilirim bu hafta. Ee, Salı günü özellikle Mars'la Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede ki Jüpiter de artık düzeldiği için hani yeni ortaklıklar kurmak, sosyal çevrenizde tanışacağınız kişilerle artık finansal anlamda birlikteliği de beraber konuşuyor olmak konusunda da oldukça güzel ve destekleyici fırsatların olduğunu söyleyebilirim. Çarşamba gününe geldiğim zaman zurnanın zırt dediği yerdeyiz arkadaşlar. Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Sizin burcunuzda gerçekleşiyor bu dolunay. Biraz da sert etkileri olan bir dolunay. Neden böyle, hemen anlatayım. Bir kere öncelikle zaten dolunay. Yani dolunayda ay ve güneş karşıtlığı olduğu için duygu, duygularımızla mantığımız arasındaki dengeyi bulabilmek bazen zor olabiliyor. Yani böyle biraz huzursuz oluruz ya dolunaylarda, aslında bundan kaynaklı söylüyorum. Diğer taraftan dolunaylar hayatımızda belirsiz olan veya kesin sonuca ulaşması gereken ve artık finalize edilmesi gereken konuları görünür hale getirir. Koç burcunda olduğu için bu dolunay, aslında bu dolunayın ana temasında benlik duygusu var, yani ben.
Burada özellikle hani bundan on beş gün öncesinde Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşmişti. O sen anlamına geliyordu. Koç burcundaki dolunay da ben anlamına geliyor arkadaşlar. Ne demek bu? Bu dolunay zamanında önümüzdeki on beş günlük süreçte hayatımızda e, belli amaçlara ulaşabilmemiz için önümüzdeki engel olarak gördüğümüz her türlü kişi, konu, olay artık bu dolunay zamanında bir şekilde çözülüp finalize olmak zorunda. E, bu dolunayın zorluklarından bir tanesi Plüton'un sert bir etki yapıyor olması. Plüton içinde bulunduğumuz dönemde sizin kariyer alanınızda arkadaşlar. Dolayısıyla iş, kariyer, e, kendi istekleriniz, amaçlarınız, hedefleriniz ve hayatınızda yer alan ikili ilişkiler, aşk konuları, evlilikleriniz bu dolunayla birlikte sorguya e, maruz kalacaktır aslında. Bir elemeden geçecektir. Burada hayatınızda ikili ilişkiler anlamında sıkıntılı, sorunlu gündemler varsa bunların artık çözülüp finalize edilmesi gerekiyor. E, çözülemeyecek kadar kaotik sorunlarsa eğer bir ayrılık durumu söz konusu olabilir. Aynı durum iş ve kariyer meseleleri için de geçerli. <clears throat> Burada öncelikle Plüton işin içinde olduğu için Plüton değişim ve dönüşümü gösteriyor arkadaşlar. İş ve kariyer konularıyla ilgili artık bir değişim ve dönüşümden geçmeniz ve belki de artık kendi işinizi yapmanız veya belki ortaklık kurarak artık belli finansal gelirleri, aklınızdaki projeleri hayata geçirmeniz yönünde baskılayıcı bir takım etkiler de söz konusu olabilir. İşte biraz önce söyledim, Mars Jüpiter pozitifi var aynı zamanda. Dolayısıyla yeni ortaklıklar, para kazanacağınız başka alanlarda da e, kapıların açılacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla bu dolunayda e, açıkçası e, birincisi inatlaşma ve bencilliklerden kaçınmamız gerekiyor. E, biraz sakin kalmaya çalışmak ama hani sakin kalmaktan kastım da gene amaçladığımız şey doğrultusunda ilerleyelim tabii ki, harekete de geçelim. Retrolar bitiyor çünkü. Ama burada güç ve gövde gösterilerinden, e, boşu boşuna inatlaşmadan ve karşı tarafı ekstra zorlamalardan da biraz imtina göstermekte fayda var. Aksi takdirde bize faydası olacağına zararı olacak bir dolunay haline dönüşmesi riski var. Bundan dolayı biraz daha o yapısal değişikliği hayatınıza geçirirken bu gerek ikili ilişkiler, evlilik konuları, gerekse kariyerle alakalı olan meseleler olsun, daha böyle mantıklı, akla, e, mantığa uyacak şekilde stratejiler kurgulayarak ilerletmenizde fayda var. Ki bu konuda e, astroloji gene yardımcı oluyor arkadaşlar. Cumartesi günü Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Bir ay bu burçta kalacak. Güneş Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda arkadaşlar stratejik hareket etmek daha rahat ve kolay olur. İçgüdülerimiz, ön sezilerimiz oldukça güçlü çalışır. Biraz şüpheci yaklaşımlar içerisinde olabiliriz. Hep sanki böyle bizden bir şeyler gizleniyormuş da onu açığa çıkartmakla alakalı böyle bir endişeli ruh hali de ortaya çıkabilir. Ama diğer taraftan tabii ki hayatımızda gerçekleştirmek veya idealize etmiş olduğumuz şeyleri, işte o değişimle ve dönüşümse eğer o, onu mesela Yakalayabilmek için çok güçlü stratejiler kurabilmek konusunda bize fayda sağlar. Satranç oynamaya benzetiyorum hep. yedi sekiz hamle sonrasını düşünerek şu anda bir şeyler yapabilmek konusunda aslında Güneş'in Akrep Burcu'nda olması ve bir ay boyunca bu alanda yer alması size fayda sağlayacak diyebilirim. Diğer taraftan Akrep Burcu tabii ki sizin finansal göstergelerinizden bir tanesi. Daha ziyade üçüncü şahıslardan size gelen paraları ifade eden alan arkadaşlar. Ee, yani bu eşiniz, partneriniz olabilir, ortak işiniz varsa oradan gelen gelirler olabilir, banka kredileri olabilir, miras nafaka gündemleri olabilir, sponsorluk gelirleri olabilir. Hani diğer insanlardan size gelen paraları temsil eden alan. Dolayısıyla hani hem Dolunay, hem Mars Jüpiter pozitif etkileşimi, hem retroların bitmesi, üzerine Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesi parasal anlamda bir dönüşümden geçeceğinizi kaçınılmaz kılıyor aslında. Buna kendinizi hazır, hazırlayıp güçlü stratejilerle ilerlemeye çalışmanız size kazandıracaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Dolunay zamanı dediğim gibi önümüzdeki on beş gün biraz sert etkiler olabilir ama değişim kaçınılmazsa yapacak bir şey yok. Buna ayak uydurmakta fayda var. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.